Sponsorumuz Türk Hava Yolları'na ait özel bir uçakla hareket ettik ve iki saat on beş dakikalık bir yolculuğun ardından da Münih Havaalanı'na iniş gerçekleştirdik önce. Orada bizi bekleyen takım otobüsümüz vardı. Daha öncesinde İstanbul'dan yola çıkıp Almanya'ya gelmişti, Münih'e gelmişti ve bizi oradan aldı. Ardından yine bir iki buçuk saatlik bir kara yolculuğuyla da bu kez Avusturya'nın Seefeld kasabasına geldik. Ve şu anda da buradayız, Avusturya'dayız, Seefeld'deyiz, kamp yapacağımız yerdeyiz. Takımımız az önce bir antrenman gerçekleştirdi. Ee, tabii ki bu birazcık daha ter atma idmanıydı. Ee, bugünü tamamlayacak ve yarından itibaren daha yoğun bir şekilde antrenmanlarına devam edecek ki zaten burada Avusturya'da iki hazırlık maçı oynayacak. Onlardan biri Leipzig, diğeri de Augsburg olacak sevgili seyirciler.
E, onu da belirtmiş olalım. yirmi sekiz Temmuz Pazar gününe kadar takımımız burada kalacak. Daha önceki yayınlarda İstanbul'dayken yirmi üçü itibariyle kampın bitip İstanbul'a döneceğimizi belirtmiştik sizlere ama sonrasında yapılan planlamanın ardından e, kamp yirmi sekizine kadar uzadı. Yani Seefeld'de yirmi sekiz Temmuz'a kadar takımımız kamp çalışmalarına devam edecek. Biz de tabii ki yakından takip edeceğiz. Peki hocamız, Fatih hocamız kimleri getirdi buraya? Kamp kadrosunda kimler var? Onu sizlerle paylaşalım. Adem Büyük, Ahmet Çalık, Ali Yavuz Kol, Atalay Babacan, Batuhan Şen, Berk Balaman, Emre Taşdemir, Erencan Yardımcı, Gökay Güney, İsmail Çipe, James Ozon Vafor, Jimmy Durmaz, Marcao, Mariano, Metehan Mirza, Mustafa Kapı, Selçuk İnan, Şener Özbayraklı, Yunus Akgün ve Yuto Nagatomo. Sevgili seyirciler, İstanbul'dan bizimle birlikte Avusturya'ya gelen isimler. Tabii onun dışında bazı isimler de var. Kon, e, Mitroğlu, Martin Lines, Ömer Bayram, Ryan Babel ve Ryan Donk. Bunlar takıma burada katılacaklar sevgili seyirciler. Bunu da belirtmiş olalım. Tabii Ee, bazı oyuncularımız da var. Onlar milli takımları nedeniyle özel izinliydi. Fernando Muslera ve Younes Belhanda, onlar milli maçlarını bitirdiler ama e, izinlileri izinleri devam ediyor. Onlar e, takıma katılacaklar ama burada değil, İstanbul'da katılacaklar. Belirtmiştik, on dokuz Temmuz Cuma ve yirmi beş Temmuz Perşembe günü iki hazırlık maçı yapacak takımımız sevgili seyirciler. Evet, artık Seefeld'deyiz. Seefeld küçük bir dağ kasabası. Burada özellikle kış aylarında kayakla ilgili e, oldukça yoğun bir e, turist akınına uğrayan bir yer. E, biz Münih üzerinden buraya geldik. Yani uçağımızın burada inebileceği bir nokta yok. Münih üzerinden iki saat, iki buçuk saatlik bir yolculuğun ardından buraya Seefeld'e geldik. Yarından itibaren tabii yoğun bir tempo başlayacak.
Yanımızda da takımımızın yardımcı antrenörlerinden Ümit Davala var. Hocam öncelikle yeni sezon hepimize hayırlı uğurlu olsun. Bununla ilgili başlayalım ve ilk maçta Denizlispor'la deplasmanda olacak.
Evet, öncelikle herkese hayırlı olsun Cemil Usta sezonu. İnşallah herkes kazasız, belasız, cezasız e, bir sezon geçirir. FIFA Fair Play çerçevesi içerisinde. E, Denizlispor uzun aradan e, beri yan, yani lige çıkmadı. E, dokuz sene oldu e, lige çıkmayalı. O yüzden e, kolay olmayacak tabii ki, yani deplasman maçı sonuçta. Denizli de e, lige iyi hazırlanmıştır. Ama biz Galatasaraylıyız. E, yaklaşık geçen sene yirmi bir yirmi iki maçtan beri namağlup gidiyorduk ta ki Sivas maçına kadar. Bu süreyi normalde devam ettirmek istiyorduk ama nasip olmadı. İnşallah bu sezon tekrar bir galibiyetle başlamak istiyoruz.
Hocam tabii belli olmaya devam ediyor. Birkaç e, detay daha verelim. E, ikinci hafta Galatasaray Konya kendi evimizde olacağız. Sonra altıncı hafta Galatasaray Fenerbahçe derbisi Türk Telekom Stadyumunda.
Evet, geçen sene aynı şekilde gene içeride oynadık Fenerbahçe maçını. Ee, diğer iki tane deplasman oynadık. Sonra içerideki maçları kazanarak öyle şampiyon olmuştuk hatırlarsanız. Ee, bu sene de aynı şekilde Fenerbahçe. Tabii içeride dışarıda fark etmiyor. Fenerbahçe maçları her zaman çekişmeli geçiyor. Dolayısıyla e, içeride oynadığımız maçı da e, kazanmak istiyoruz ve aynı şekilde iyi bitirmek istiyoruz. İyi devam etmek istiyoruz Fenerbahçe'ye karşı.
Bir bilgi daha geldi. on üçüncü haftada Trabzonspor deplasmanına gideceğiz.
Dediğim gibi yani geçen hafta, <laughs> geçen sene <laughs> öyle devam ediyoruz. Her, herhalde Beşiktaş'tan Başakşehir'e deplasman olacak. Bir, bir bakalım onları da aynen. Ee, zor deplasmanlar. Geçen sene ki bayağı zorlanmıştık Trabzon'da, far, farklı mağlup olmuştuk. Ama e, fikstürler biliyorsunuz yani e, iki bin on bir iki bin on iki sezonunda fikstür çekildi, şampiyon olduk. Sonra tekrar bir fikstür oldu. Yine şampiyon olduk. Dolayısıyla bunlar e, çok önemli değil. Yani sonuçta her maçlar oynanacak içeride dışarıda. Trabzon maçı tabii ki zor bir maç olacak bizim için ama e, zaten kolay bir maç yok.
Peki hocam çok teşekkür ederiz. Ee, yeni sezon hayırlı olsun. Tabii biz yedisinde yedi Ağustos'ta Süper Kupayla başlayacağız. Umarız ki sezona kupayla başlarız. Diliyoruz. Dileğimiz bu.
İnşallah tabii ki. Yani normalde bu maç oynanmaması gerekiyor bana göre. <laughs> Yani Türkiye şampiyonu ve Türkiye Kupası şampiyonu Galatasaray e, otomatikman verilmesi gereken bir kupa normalde. Ama oynanacak. E, biz de ona hazırlanıyoruz zaten. Şu anda yeni geldik kampa. E, bugün çok güzel bir şey paylaşıldı sitemizde. E, fikstürler değişir ama Mayıslar asla değişmez.
I felt good during the last season, and I knew I did a good season. When uh, Galatasaray came and put the offer, I was very, very happy uh, because one of my dreams was to play for, for this big club. Uh, and uh, now I'm here, so I'm very happy.
Ee, geçen sene iyi bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum. İyi bir performans sergiledim. Ee, Galatasaray'da oynamak benim en büyük rüyalarımdan bir tanesiydi. En büyük rüyalarımdan bir tanesi gerçekleşti. O yüzden ilk teklifi aldığımda çok heyecanlandım, çok mutlu oldum. Ve burada olduğum için de bir kere daha söylemek istiyorum ki çok mutluyum.
E, kanatlarda görev yapıyor. E, bu mevkide de Babel gibi işte Feghouli var. E, Onyekuru'nun tekrar gelmesi konuşuluyor. Bu rekabete hazır mı? Kendisini hazır hissediyor mu?
Of course I'm ready. Otherwise I wouldn't be here. Uh, I know my own qualities, uh, and I'm not only playing on the on the right side and left side. I play in the midfield also. Uh, so so I'm ready for, for every challenge, and I've been uh, playing in uh, good teams all the time. So uh, the challenge have to be here.
Hı hı.
As a big club, you have to have quality players everywhere. So there's no problem.
Ee, bundan önce de önemli kulüplerde oynadım. Bundan önce de tabiri caizse önemli meydan okumalarla karşılaştım. Tabii ki her zaman rekabet vardı. Galatasaray gibi büyük bir camiada oynuyorsanız mutlaka bu tip rekabetlere hazır olmanız gerekiyor. Zaten hazır olmasaydım e, bu teklifi kabul etmezdim. E, böyle de olması gerekiyor. Çünkü Galatasaray gibi büyük bir camianın her mevkide çok kaliteli isimlere sahip olması gerekiyor. Diğer taraftan kendi mevkim için konuşmam gerekirse sadece sağ açık sol açık değil, yani sadece kanat olarak değil, orta sahada oynayabiliyorum. Ama demin de söylediğim gibi her türlü rekabete hazırım.
Of course, Champions League is the biggest competition in uh, for club football. So, of course.
Tabii ki çok heyecanlandırıyor. Çünkü kulüp anlamında bakıldığında Şampiyonlar Ligi en büyük turnuva. O yüzden mutlaka beni de heyecanlandırıyor.
Galatasaray'ımızın antrenmanı az önce başladı. Öncesinde Cemil Durmaz'ın basın mensuplarına verdiği açıklamalar vardı ve onu sizlerle canlı yayında paylaştık. Şimdi de antrenmandan tüm detayları canlı yayında sizlere aktaracağız sevgili seyirciler. Evet, Galatasaray dün itibariyle Seefeld'e geldi ve burada çalışmalarını sürdürüyordu. Dün bir ter idmanı gerçekleşti akşam ve o idmanın ardından bu sabahki çalışma basına açık olarak gerçekleşiyor ve ısınma koordinasyon çalışmasıyla da başladı sevgili seyirciler.
Evet, Ali Naci yanımıza geldi. Ali, hoş geldin.
Teşekkürler. İyi kamplar diliyorum Deniz.
Teşekkür ederiz. Hepimiz için öyle. Hemen e, Jimmy ile başlayalım. E, antrenman öncesinde basın mensuplarının sorularını yanıtladı. Son soruda e, bir farkındalık projesiydi. Sen de sordun o soruyu. E, Jimmy'nin röportajından, yani Galatasaray'a gelişiyle ilgili neler söylersin röportajında e, özetleyerek?
Evet, açıkçası e, Türk futbol severler onu Gençler Birliği'nde forma giydiği dönemden hatırlıyor, tanıyor. E, ama baktığımız zaman açıkçası e, birçok Galatasaraylı için sürpriz bir transfer hamlesi oldu. E, özellikle geçen yıl şampiyonluğa uzanan e, yolda ve hikayede e, zaman zaman Galatasaray'ın alternatif oyuncu ya da yedek kulübesinde hamle oyuncusu konusunda e, sıkıntı yaşadığı bir gerçekti. Zaman zaman hatta e, Fatih Hoca da buna sezon içinde e, önemli dikkat çekiyordu. E, bu noktada e, hem Jimmy Durmaz hem e, Adem Büyük e, açıkçası bence çok e, yerinde, ligi bilen e, ve tecrübeli futbolcular. O yüzden de önemli hamleler ki e, özellikle bu iki transfer için de e, hiç bonservis bedelinin ödenmediğine e, dikkat çekecek olursak gerçekten Galatasaray için e, karlı bir e, deyim yerindeyse transfer hamlesi oldu. E, Jimmy tecrübeli bir futbolcu. Her ne kadar e, birçok kişi gibi e, belki biz de hamle oyuncusu olacağını e, düşünsek de Fransa Ligi'nde geçen yıl otuz bir oynamış e, bir futbolcudan bahsediyoruz. Bu kolay e, başarılabilen bir istatistik değil. Fransa Ligi de gerçekten Avrupa'nın e, top beşine girecek e, nitelikte, kalitede bir e, arena açıkçası. E, o yüzden burada e, Jimmy'den e, sürpriz işler yaparsa e, şaşırmamak lazım ki zaten e, İsveç milli takımında da e, sürekli olarak forma giyen, e, yani dünyanın saygı duyduğu Zlatan İbrahimovic'le yan yana oynamış e, defalarca kez bir oyuncudan bahsediyoruz ki röportajında da dikkat çektiği bir nokta vardı. Daha önce de birçok kez meydan okumalarla karşılaştım ve e, hepsinde de elimden geleni yapıp başarıyla ayrıldım. Eğer hazır olmasam, kendimi bu yarışa hazır hissetmesem burada olmazdım dedi. Açıkçası as futbolcuların da tabii e, ileride dahil olmasıyla birlikte e, Galatasaray'da e, kadro derinliği ve kalitesi daha iyi anlaşılacaktır diye düşünüyorum geçen seneye göre. E, Çünkü e, bugün yapılan hamleler e, açıkçası e, Galatasaray'ın rotasyonda ve alternatif oyuncu konusunda e, gerçekten çok büyük artıya geçtiğini anlatıyor bize. Forma rekabetini arttırmak ve E, biz de e, ilk on bire adayız mesajı adına e, Babel dışındaki oyuncuların bence, ki ben Babel'den çok ümitliyim, E, bu mesajı vermesi gerekiyor. İki hazırlık maçındaki performanslarıyla ve tabii ki de e, rotasyonda kullanacak olan gençler, genç oyuncuların da e, burada e, bir anlamda Ozan Kabak'ın yarattığı mucizeyi, o hayalin peşinden artık birçok genç futbolcu gidecek. Ozan Kabak e, hem Galatasaray için hem Türk futbolu için bir e, rol model deyim yerindeyse oldu. E, elbette ki onun başardıklarını e, imza atabilmek için e, buradaki on bir futbolcu da elinden gelen en iyisini yapmaya çalışacaktır gençler.
Ali Naci'ye çok teşekkür ediyoruz sevgili seyirciler yorumları için. Takımımız akşam çalışmasına birkaç dakika önce başladı. Bugünü çift çalışmayla geçirecek demiştik sizlere. İlk çalışmayı sabah yapmıştı takımımız. Şimdi de günün ikinci çalışması için de sahaya geldi takımımız ve şu an itibariyle ısınma çalışmalarıyla, ısınma ve koordinasyon çalışmasıyla antrenman başlamış oldu. Yarın biliyorsunuz Leipzig'le bir hazırlık maçı yapacağız. O maçın da artık son çalışması olacak, son taktik çalışması olacak. Kameraman arkadaşım Erkan Gökçe oyuncularımızın ısınmasından görüntüleri sizlerle paylaşırken ben de yarınki maçla ilgili bilgileri sizlere aktarayım. Tabii son şampiyon Galatasaray sezona dört Temmuz'da başlamıştı. on dört Temmuz'a dek İstanbul'da sürdürmüştük çalışmalarımızı. on yedi Temmuz itibariyle de Avusturya'nın Seefeld kasabasında çalışmalara başladık ve ikinci günü de artık geride bırakıyoruz. Dün bir kısa bir çalışma yapmıştı takımımız. Bugünü de çift çalışmayla geçiriyor dedik. Sabah yapılan idman basına açıktı ve biz de ilk yarım saatlik dilimini canlı yayında sizlerle paylaşmıştık. Aynı zamanda yeni transferlerimizden Jimmy Durmaz da basın mensuplarının sorularını yanıtlamıştır. Yarına gelecek olursak eğer, yarın iki bin on dokuz iki bin yirmi sezonu hazırlıkları kapsamında Almanya'nın Leipzig takımıyla özel bir maç yapacağız. Avusturya'nın Innsbruck kentinde bulunan Tivoli Neu stadında başlayacak mücadele yerel saatle on sekiz, Türkiye saatiyle on dokuz olacak sevgili seyirciler. Innsbruck bizim kamp yaptığımız yere yaklaşık yirmi beş otuz dakikalık bir mesafede, bunu da belirtmiş olalım. Tabii Leipzig'le ilgili birkaç bilgi verelim sizlere. Almanya'da Bundesliga'yı Bayern Münih ve Borussia Dortmund'un arkasından üçüncü sırada bitirerek ülkesini Almanya'yı UEFA Şampiyonlar Ligi'nde temsil etme hakkını kazandı. Tıpkı Galatasaray gibi, tabii Galatasaray şampiyon olarak bunu Şampiyonlar Ligi'ne adını yazdırdı ama Leipzig'de üçüncü olarak kendisi Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edecek. Almanya Kupası'nı da finalde Bayern Münih'e kaybeder, kaybederek ikinci sırada tamamladı sevgili seyirciler.
Bir, iki, üç.
Galatasaray ilk hazırlık maçında Leipzig'le karşı karşıya gelecek ve bizler de Tivoli Stadyumundayız. Tabii Galatasaray taraftarı da buraya geldi ve tribünleri doldurdu. Müthiş bir coşku var burada ve o coşku altında takımımız ısınmaya çıktı az önce. Bizler de canlı yayında ekranlara getiriyoruz Galatasaray'ımızın ısınmasını. Hemen sıcağı sıcağına Galatasaray'ın on birini vererek başlayalım yayınımıza. Kalede İsmail var. Mariano, Ahmet, Marcao, Nagatomo dörtlüsü defans hattında yer alacak. Donk, Selçuk, Jimmy. Orta üçlü ve ileri üçlü de Adem, Mitroğlu ve Ryan Babel sevgili seyirciler.
Baktığımızda yeni transferlerimizden Ryan Babel, Adem ve Jimmy bugün ilk on birde sahada olacak ve ilk kez bir hazırlık maçı da olsa Galatasaray taraftarıyla buluşacak bu üç oyuncu. Şu an ısınma hareketleri devam ediyor takımımızda ve müthiş bir coşku var Tivoli Stadyumunda. Galatasaray taraftarı buraya gelmeye devam ediyor. Dediğimiz gibi dört bin kadar bilet satılmıştı ve diğer davetiyelerle, V I P'lerle birlikte bir yedi bin yedi bin beş yüz Galatasaray taraftarının burada olmasını bekliyoruz. Bakalım hep birlikte göreceğiz. Şöyle baktığımızda Galatasaray'ın on birini sizlere aktardık. Yedekleri de hemen sizlere söyleyeyim. Batuhan ve Berk iki yedek kalecimiz. Şener, Emre, Martin Gökay, Yunus, Ömer, Mustafa Atalay, Erencan, Metehan, Valentin, Ozan Vafor ve Ali Yavuz. İlerleyen dakikalarda teknik direktörümüz Fatih Terim tarafından görev verilirse sahada olacak oyuncularımız. Tabii yeni transferlerle birlikte forma numaralarında da değişiklikler. Onu da sizlerle paylaşalım. Adem Büyük mesela yeni transferimiz yedi numarayı giyecek Galatasaray'da. Mitroğlu bu sezon on bir numarasıyla forma, forma şansı buldu. Formasını giyecek, on bir numarayı giyecek. Jimmy Durmaz yirmi bir numaralı formayı sırtına geçirecek sevgili seyirciler. Ryan Babel ise yirmi üç numaralı formayla sahada olacak.
Orban ve Selçuk İnan. Tribünlerde çok sayıda Galatasaraylı taraftar var. Ve ilk düdük geldi. Kampl. Sağ kanatta Laimer. Laimer araya bıraktı. Sabitzer vuruyor. İsmail'in müdahalesi. İkinci pozisyon, top yine İsmail'de. İşte pozisyon. Sabitzer kaçtı. Köşeyi kapatıyor İsmail Çipe. İkinci pozisyon. Bir top kaybı Kampl'dan. Şimdi Babel topla buluştu. Ryan Babel. Ceza sahasında sağına aldı Babel. Babel çekti. Babel vurdu. Savunmadan dönüyor. Tam istediği pozisyonlardan biri ama belki biraz geç kaldı. En sevdiği pozisyonlar. Nagatomo yaklaştı. Selçuk. Selçuk yaptı ortayı, kafa dışarıya gitti. Mitroğlu. Savunmadan dönen şutu, ardından Mitroğlu yakın mesafeden kaleyi tutturamıyor. Mitroğlu sağ kanatta Mariano. Mariano yaptı ortayı, savunmada Orban kafayı vuruyor. Korner. Deme. Sol tarafta Werner top istiyor. Ona doğru Werner tek top yaptı. Poulsen dokunamadı. Mariano. Mariano çevirdi. Adem. Adem Büyük yerden Selçuk. Mariano'ya çıkardı. Şimdi orta şansı Mariano yaptı ortayı, kafa ve top ağlarda. Ryan Babel. Galatasaray golü buluyor yirmi sekizinci dakikada. Yeni transferlerden Babel kafayla topu ağlara yolladı. Galatasaray Leipzig önünde bir sıfır önde. Çok organize, çok güzel gelişti. Seri paslar. Selçuk dışarıya Mariano'ya çıkarmıştı. Çok iyi orta ve ön direkte Babel kafayı vuruyor. Bu golle Leipzig karşısında bir sıfır öne geçiyor Galatasaray. Bir top kaybı daha. Nkunku araya girdi. Nkunku yerde kalıyor. Faul Ryan Donk'tan. elli altıncı dakikadayız. İşaret geldi. Halstenberg. Barajdan seken top ağlarla buluşuyor. elli altıncı dakikada beraberliği sağlıyor Leipzig. Şimdi atak geliştiriyor Leipzig. Matheus Cunha. Matheus Cunha sağ tarafa oynadı. Poulsen çaprazdan vurdu ve bir gol daha buluyor Leipzig. Golleri üst üste buluyor Alman temsilcisi. Düzgün vurdu ve takımını öne taşıdı.
Bir top kaybı daha. Mukiele'nin pası, savunmada büyük bir boşluk. Karşı karşıya pozisyon, bir gol daha. Goller üst üste geliyor Augustin. Burada da savunma arkasına Augustin çok kolay sızdı. Karşı karşıya pozisyonda bu vuruşla İsmail Çipe'yi avlıyor. Jimmy yaptı ortayı. Herkese açtı top. Şimdi Babel, top dışarıda. Galatasaray'da son bölümde şans bulacak. Görüntüde Ozornwafor. Marcao'nun yerini aldı. Yeni transferi Galatasaray'ın. Takip eden üç dakika içerisinde de üst üste goller. Bu arada Erencan araya girdi, ortaya çevirdi. Son bir dokunuş ve top ağlarda. Galatasaray'ın ikinci golü. Erencan çevirdi. Son dokunuş. İşte kaleci Schreiber kale vuruşunda kısa kullanmak istedi. Erencan'ın presi ortaya çevirdi. Ve arka direkte Babel'in dokunuşu var. Mustafa ve karşılaşmayı bitiriyor. Maçın hakemi çok fazla uzatmadı.
É, foi o nosso primeiro, primeiro amistoso. É, acredito que a gente não está no nosso nível competitivo ainda, mas no, no contexto do jogo, é, entramos forte, tivemos bons momentos. É, acredito que, que na pré-temporada, com o ritmo de jogo, a gente vai, vai chegar no nosso nível competitivo.
Ee, hazırlık kampındaki ilk maçımızı oynuyoruz. Tabii ki zor bir rakibe karşı oynadık. Ee, zor bir maç oldu bizim için. Tabii ki istediğimiz performansı tam anlamıyla gösteremedik ama biliyorsunuz daha yolun çok başındayız. Hazırlık kampı daha yeni başladı. İyi bir hazırlık kampı geçiyoruz. Maça baktığımızda da aslında iyi oynadığımız, domine ettiğimiz pozisyonlar bulduğumuz anlar da oldu. Ee, ama ne yazık ki sonunda kaybettik. Tabii ki her geçen gün, her geçen antrenman, her geçen hazırlık maçı daha da iyi seviyeye ulaşacağımızı düşünüyorum.